Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde çiğ köfte yapacağım. Burada siyah bulgurumuz var, 3 bardak. 1,5 bardak, 1,5 bardak kaynar su döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bunu şeye bırakalım, kabarsın. Şimdi önce robottan geçeceğim, bir tane domates, bir büyük boy domates.
2 tane de sarımsak var değil mi? Domatesle birlikte koyacağız.
İkisini bir koyacağım domatesine. Bismillahirrahmanirrahim.
2 diş sarımsak değil mi?
2 diş de sarımsak.
Herkes evinde yapsın. Biraz zahmetli ama değil mi anne?
Şimdi bunu tasımızın içine alıyorum. Bir domates. Bismillahirrahmanirrahim.
2 de sarımsak var. 2 diş de içinde.
2 diş de sarımsak kattım içerisine.
Tat versin diye çiğ köftemize. Herkes evinde yapabilir.
Bunu şimdi çalkalayalım. Şimdi soğanımızı, bir baş soğan. Bunu da robottan çekeceğim. Şimdi soğanımızı bu tasın içine alacağım. Suyunu süzeceğim ki hafif yaparken acımsamasın yerken.
Boğazını yakmasın diye değil mi anne?
Tabii insanların boğazını yakmasın.
Tüm.
Şimdi soğanını süzüyorum. Acı suyu yani. Acı suyu çıksın.
Tüm.
Eldivanlarımı da takayım.
Şimdi eldivenlerini takıyor annem. Tepsimiz böyle tırtırlı değil mi anne?
Tepsimiz de tırtırlı tepsi.
Çiğ köfte bunda daha güzel yoğrulur değil mi anne?
Şimdi bu siyah bulgur ince.
Köftelik.
Köftelik bulgur.
Öbürkünden güzel olmaz değil mi anne? Beyaz olandan.
Yok. Ondan da olur, olmasa da incesinden yapabilirsin yani.
Ama renk kıvamı bu daha güzel olur.
Tabii bu güzel.
Tüm.
Şimdi eldivenlerimi taktım. Neden takıyorum eldivenleri? Hem rengi elime çıkmasın diye hem de acısı elime çıkmasın, elimi yakmasın. Şimdi topaklanmasını önce böyle yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi 2 kaşık domates salçası koyuyorum içine. 2 kaşık da acı kırmızı biber salçası. Şimdi bunları iyice karıştıralım. Güzelce karıştırdım. Şimdi isotumu katıyorum.
Bütün baharatlar karışacak.
Bütün baharatlarını hepsini katacağım.
Sayarak katalım.
2 kaşık isot.
2 yemek kaşığı isotumuz.
1 yemek kaşığı kimyonumuz var.
Kimyonumuz.
1 yemek kaşığı pul biberim var. 2 yemek kaşığı sumağımız var. 1 yemek kaşığı kırmızı biberim var. 1 yemek kaşığı karabiberim var. Tatlı kaşığı. 1 yemek kaşığı tuzumuz var. Bunları bir karıştırayım. Ondan sonra yağıyla şeyini koyacağım. Ekşisini, nar ekşisi, domates.
İyice yoğuracağız değil mi anne?
Evet, şimdi bunları güzel karıştıralım.
Bu çiğ köftenin özelliği iyice yoğurup hasıl etmek değil mi anne?
Tabii.
Hamurdan daha çok yoğrulacak. 45 dakika en aşağı değil mi?
Ne 45'i 1 saat.
İşte bayağı tavana bile vursan geri gelmeyecek, yapışacak. Öyle bir olacak çiğ köftemiz.
Baharatlarımızı bir güzel karıştırdım. Şimdi limonumuzu katıyorum. Bir limon, bir adet limon.
İyice suyu geçecek değil mi? Yoğuracaksın limonlarla.
Aha.
Yıkanmış limonumuz anne.
Tabii yıkanmış, yıkanmamış olmaz.
Şimdi iyice yoğuracaksın. Bulgurlarımızla iç içe geçecek, yani tadı çıkacak. Şimdi yoğurma işlemimize geçecek annem.
Bunu yerde oturacağım yoğurmaya. Şimdilik böyle yapıyorum. İçeri gireceğim. Sobalı yere, sobalı yerde sofra bezini saracağım. Oturduğum yerde yoğuracağım.
Tırtırlı leğen kullanmamız daha iyi olur değil mi anne?
Bunlarla bir güzel karıştıralım.
Onunla daha güzel yoğruluyor tırtırlı leğenle. İyice yoğuracak, iç içe geçecek, sularını çekecek tadlarını. Tüm.
Şimdi 10 dakika kadar limonlarıyla yoğurdum. Limonun kabuğunun da tadı çıktı, suları da çıktı. Şimdi limonlarını çıkarıyorum. Şimdi limonlarını çıkardım, yeterince tadı çıktı. Şimdi önce zeytinyağı bir çay bardağı döküyorum. Bir çay bardağı da <clears throat> nar ekşisi döküyorum.
Bütün malzemelerin hepsini katacağız.
Bütün malzemelerin hepsini katacağım.
Soğan, domates.
Şimdi rondodan geçmiş soğanımızı koyuyorum. Bunları da azıcık karıştırayım. Ondan sonra domatesi dökeceğim. Şimdi domatesini koyuyorum içine, bir baş domates.
Bir iri boy domatesimiz.
Şimdi bunlarla karıştıracağım güzelce. Sofra bezi sarıp oturacağım yere.
Bayağı yoğuracağız değil mi?
Tabii bir saatten fazla yoğururuz.
Öyle olacak ki böyle tadı içine geçecek.
Şimdi 15-20 dakika oldu yoğurduğum. Daha biraz daha yoğuracağım. Daha 15-20 dakika daha yoğuracağım. Yani toplam bir saat yoğrulacak bu.
Kıvamlı olması için en aşağı bir saat değil mi anne?
Tabii tabii.
Sonra süsleyeceğiz marolla, soğanla.
Yere oturdum. Düzgün oturamadım bacağımdan. Bacağım ameliyatlı. Çünkü asıl yasak bana. Ama mecbur kaldım yere oturmaya.
İşte iyice yoğuruyor. Tırtırlı leğende değil mi anne?
Evet, tırtırlı leğenimiz. Evet, şimdi daha böyle desen vermiyor. Daha tam olmadı. Tam olmadığı için daha desen vermiyor. Umarım zevkle izlersiniz. Sevinerek izlersiniz. Biraz uzun oluyor ama kusura bakmayın sevgili izleyicilerim. Ne yapalım artık, bunlar böyle uzun, mecbur uzun olur. Umarım siz de güzellikle izlersiniz, sevinerek izlersiniz sevgili izleyicilerim. Daha bir daha şimdi oldu mu o zaman görüşürüz.
Daha yoğuracağız değil mi anne?
Daha yoğuracağım şimdi.
Tam 45 dakika oldu şimdi değil mi anne? Daha yoğuruyoruz.
Kıvamına geldi bak. Böyle çok güzel kıvamına geldi.
Oo, anne ellerine sağlık. Çiğ köftemiz yavaş yavaş oluyor değil mi anne?
Tabii çok güzel kıvamına geldi. Çok. Şimdi marullarımızı servis tabağına diziyorum. Tam bir saatte yoğurdum köftemizi.
Önlüğümüz de çok güzel yakışıyor anne.
Tabii ki.
Bayağı yoğurdun anne. Bir saati de geçti.
Terledim vallahi, yoruldum.
Bayağı uğraştı yani. Çiğ köftemize ama yemesi lezzetli değil mi anne?
Tabii. Şimdi marullarımızı dizdim.
Emriye Hanım, şimdiki işlemimiz nedir?
Şimdiki işlemimizde şimdi şeye de desen vereceğim köftemize.
Emriye Hanım, bu yayınlar niye açılmadı? Açmadınız?
Bismillahirrahmanirrahim.
Emriye Hanım, bir haftadır neden yayın açmıyorsunuz?
Açıyorum yayın.
Canlı yayın diyor anne.
He.
Ahmet çekmediği için.
Böyle olacak işte. Şimdi böyle dizeceğim buraya. Ahmet çekmiyor ki canlı yayın yapalım. Ne yapayım, ben beceremiyorum. Ahmet de çekmiyor.
Ben de bilmiyorum canlı yayın açmayı.
İşte bu kıvamda oldu. Bak çok güzel oldu.
Bir dahaki yayınımızı 1-2 ay sonra açacağız değil mi Emriye Hanım?
Ha.
Evet.
Hayır, açılacak yayınlarımız devam edecek canlı yayınlarımızda.
Bir ay sonra.
Herkes canlı yayın açıyor saat doldurmaya. Ben hiç açmadım. Bir sefer açtık işte. O da yarım saatliğini açtım.
2 sefer açtık. Biri 5 dakika, biri de yarım saat.
Evet.
İşte
Emriye Hanım.
Böyle eldivenle yaptım. Eldiven çok güzel ediyor. Desenini güzel veriyor. Bak böyle.
yakın alalım.
Biraz ben de iri yapmaya alışmışım. Bir türlü ufak yapamıyorum.
Oo, çok güzel. Bunun zaten adeti böyle güzel oluyor.
Umarım güzel izlersiniz. İzlemede güzel şeyle izlersiniz.
Emriye Hanım. O neydi? Onun üstünüzdeki neydi?
Hangisi?
Emriye Hanım.
Önlüğümüzü mü diyor?
Önlüğü. Önlük güzel.
Önlüğü kim aldı size?
Önlüğü torunum aldı.
Torununun ismi nedir?
İlmiye.
Ilmiya mı?
İlmiye.
<laughs> Olmuyor.
Bağırtma Ahmet.
Tamam tamam. <laughs> Olmuyor.
Beni sinir etme.
İkimiz de olduğumuz için evde ses katıyor Ahmet. Ama çeken benim.
Deseni böyle işte.
3.
Şimdi hepsini yaptım, tamamladım köftemizi, çiğ köfte. Şimdi marulu koyacağım içine. Burada da rokamız var, yeşil soğanımız var, hepsi var Allah'a şükür. Şimdi de limon sıkacağım üstüne. Limon çiğ köfte olursa limon olmasa olmaz.
Arkadaşlar bizim eski takipçilerimiz bu sesi çok iyi bilir. Değil mi Emriye Hanım? Hazır mısın?
Tabii Ahmet'in sesi.
Bekle gelecek. Emriye Hanım, Hanım, Hanım.
Hayır Ahmet. Ahmet yapma öyle ya. Niye yapıyorsun? Olmasa olmaz çiğ köftemizin marulu. Ahmet çok şey yapıyor, benim moralimi bozuyor. Benim şimdi yemeğe şeyim kalmadı ki yiyeyim göstereyim. Burada da yeşilliklerimiz var, limonumuz var. Sevgili izleyicilerim çok muhteşem oldu. Çok çok umarım.
Arkadaşlar sesimi sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer sesimi sevdiyseniz yorumlara şey yazın. Yine o sesi çıkar yazın.
Hayır.
Her zaman o...
Çok muhteşem oldu sevgili izleyicilerim. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Sevgili izleyicilerim, abone olmayı, yorum atmayı, izlemeyi de unutmayın. Haydi hayırlı günler. Çok muhteşem oldu, muhteşem.
Muhteşemimizi de anneciğim.
Vallahi çok muhteşem oldu, muhteşem.
Muhteşem.
Ellerine sağlık anneciğim.
Muhteşem, muhteşem. Hep beraber gelin yiyelim. Hepimiz birlikte.
Herkes yapsın denesin değil mi anne evde kolaylıkla?
Evet.
Biraz zahmetli ama.
Rokamız da var. Hepsi var burada, yeşilliklerimiz.
Önlüğe bakın arkadaşlar.
Ahmet benim moralimi bozdu, yemedim.
<laughs>
Hadi iyi günler dileyelim değil mi anne?
Evet.
İyi günler.